Evet, şimdi Mina'nın kapısının önündeyiz. Bakalım Mina içeride ne yapıyormuş? Merhaba Mina.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun anneciğim?
Ödev yapıyorum.
Ne ödevi yapıyorsun?
Toplama ödevi.
Hangi ders?
Türkçe.
Türkçe'de toplama mı yapıyorsunuz?
Evet, toplama yapıyorum.
Türkçe dersinde. Matematik olmasın o.
Matematik.
<laughs> Bakalım mı neler yapıyormuşsun?
Bak.
Evet, çok güzel. Toplama işlemi yapıyor Mina. Evet.
Şimdi arkadaşlar şey oldu arkadaşlar. Mina'nın odasını göstermesini istedi.
Ha, evet, şimdi arkadaşlar Mina size odasını gösterecekmiş. Artık kamerayı Mina'ya bırakıyorum. Mina, artık sen kendin gösterirsin.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben odamı göstereceğim size. İşte burada benim bebeklik resimlerim var. Bu bir aylığım, bu yeni doğumum, bu 2 aylığım, bu 3 aylığım, bu 4 aylığım, bu 5 aylığım, bu 6 aylığım, bu 7 aylığım, bu 8 aylığım, bu 9 aylığım, bu 10 aylığım, bu 10 aylığım.
Evet, başka neler göstereceksin?
Burada kardeşimin aldığım, kardeşim doğarken aldığım, babaannemle aldığım bir tane çiçek var.
Hı.
Burada virüs var diye bir tane kolonyamız var. Burada da yine.
Dezenfektan var.
Burada bir tane kremler var. Burada bir tane. Bu neymiş anlamadım.
O da spreyi.
Bu da oda spreymiş. Bu da krem. Bu neymiş? Saat.
Evet. O derece, saat değil.
Şimdi burada benim böyle bir perdem var. Öyle bebekler var, çiçekler var, leylekler var, yıldızlar var, kelebekler var. Burada benim kardeşim var. Bak şurada.
Aa, kardeşi de varmış.
Burada benim burada yatağım var. Kılıf göster.
Işığı kapatmak ister misin?
Işığı kapatayım. Yanıyor. Böyle yanıyor. Ah.
Evet. Açalım ışığı.
Açınca yanıp gidiyor. Burada bir topum var benim. Patlamış top. Burada dolabım var. İçinde böyle kıyafetlerim var. Bu bana büyük geliyor. Burada 23 Nisan için bir tane pelerinim var. Virüs olduğu için artık yapamadık onu. Burada elbiselerim var. Burada pijamalarım var. Burada havlular falan var, bereler var falan. Onlar var işte.
Evet. Kapatamadım. Burada da Hira var. Hira ne yapıyor?
Anne Hira'yı gösterme.
Hira lamba açıp kapatıyor.
Burada kardeşimin eşyaları var işte. Ve anne içini göster.
Tam gözüküyor.
Şimdi böyle bunlar var.
Hı hı.
Bunda bir tane böyle elbise var. Bu pantolon mu? Güzel pantolon. Kardeşimin güzel elbisesi var burada. Elbise var. Burada kışlıkları var. Burada bezler, ıslak mendiller falan var. Şapkaları var.
Evet, kitaplığın.
Burada benim kitaplığım var. Şimdi tokalarımı göstereceğim ilk. Şunları. Burada tokalarım var. Anne, anne, anne. Burada bir tane lol bebekli tokam var. Burada bir tane böyle kolyem var. Öyle bilekliğim var. Tavşanlı toka var. Anna'nın şey var. Anne, anne, anne. Bu var. Burada bir tane süslü tokam var. Burada bu tokayı göstermeyi unutmuşum. Burada tarak var. Burada böyle kelebekli şey var. Bir tane böyle bir şey var. Tane şöyle
Hepsini göstermeyeceksin değil mi?
Anne. Şimdi anne. Küçük kitaplara geçelim. Burada benim böyle Levent kitaplarım var. Burada biraz kitabım var. Dur, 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 dur. Burada benim böyle okuldan getirdiğim bir tane böyle Harita var.
Harita.
Burada okuldan getirdiğim kılavuz çizgili yazım defterim var. Anne kitabı yırttı.